Herkese merhaba arkadaşlar. Her Şey Dahil kanalına hoş geldiniz. Yepyeni bir videoyla yine karşınızdayız. Yine sizler için yaz aylarının sevilen dizisi, başrollerini Can Yaman'ın ve Özge Gürel'in canlandırdığı Bay Yanlış dizisinden yepyeni görüntüler getirdik. Bildiğiniz üzere bu hafta Bay Yanlış'ın 10. bölümü ekranlara gelecek ve muhteşem bir bölüm olacak. Kadroya da yeni oyuncu dahil oldu. Bakalım bundan sonra dizide olaylar nasıl gelişecek? Arkadaşlar, sizler için 10. bölümden fotoğraflar da var videomuzda ve 11. bölüm setinden renkli görüntüler var. Hazırlıklar başlamış, setten yepyeni görüntüler geldi. Bakalım 11. bölümde neler olacak? Ve bu hazırlıklar niçin? Şimdilik sizlere bu görüntüleri takdim ediyoruz. Yepyeni haberler gelir gelmez kanalımızda yayınlanacak arkadaşlar. Eğer Bay Yanlış fanıysanız ve Bay Yanlış dizisiyle ilgili tüm haberleri almak istiyorsanız kanalımıza abone olmayı ve bildirim zilini açık tutmayı unutmayın ki videolardan herkesten önce haberdar olabilirsiniz. Şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki videomuzda görüşünceye dek hoşça kalın.